Okulların açılmasına bu kadar kısa bir süre kalmışken özellikle çocukları kreşe, anaokuluna ya da 1. sınıfa başlayacak olan velilerin akıllarında birçok soru işareti olabilir. En az öğrenciler kadar veliler de kendilerini kaygılı veya endişeli hissediyor olabilirler. Okula uyum sürecinde önceliğimiz kaygılı hisseden anne babanın duygusunu çocuğa hissettirmemesidir. Bu dönemde ailesinden ayrılmak konusunda endişeli olan çocuklarda okula veya sınıfa girmekte zorlanma, gün içinde ağlama krizleri veya sessizleşip içine kapanma, uyku ya da iştah problemleri yaşanabilir. Okula uyum sürecinde çocuğun duyguları kabul edilmeli, anlayışlı ve sabırlı olunmalıdır. Çocuğa bu şekilde hissetmesinin gayet normal olduğu, bu duyguların geçici olduğu aktarılmalıdır. Aile öğrencinin çok zorlanacağını düşünüyorsa ve şartlar uygunsa çocuk okula uyum haftası başlamadan önce gidip sınıfını görmeli, öğretmeniyle tanışıp kısa bir sürede olsa bireysel olarak vakit geçirmelidir. Okul saatleri, okulda yapılacak etkinlikler, dersler ve teneffüslerle ilgili bilgilendirilmelidir. Okulun ilk günlerinde anne ya da baba çocukla beraber okula gitmeli, ihtiyaç halinde okulda onu bekleyeceklerini ve kendisini görmek isterse görebileceğini aktarmalıdır. Ebeveynler, başlangıçtaki duruma oranla daha rahat olduğunu gözlemledikleri çocuklarını bilgilendirerek okulda bekleme sürelerini kademeli olarak azaltabilirler. Anne ya da baba sabahları çocuklarını okula bırakırken güven ve cesaret verici konuşmalar yapmalıdır. Okul çıkış saatinde seni burada bekliyor olacağım diyerek bekleyecekleri yerleri gösterip güven duygusu geliştirmesini sağlayabilirler. Tüm bunlara rağmen çocuklarında okula uyumla alakalı olumlu bir süreç gözlemleyemeyen veliler bizlere danışabilirler. Sağlıklı günler dilerim.